Emeklinin Günlüğü YouTube kanalından herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Malumunuz kışa girmek üzereyiz. Sonbaharın güzelliklerini yaşıyoruz. Yeşilin turuncuya döndüğü şu aylarda, şu günlerde hasta olmamak için elimizden gelen tüm gayretleri sarf etmemiz gerekiyor. Yani güzel ve dengeli beslenmemiz lazım. Acizane ben de sizlere faydalı olmak adına kışın hasta olmamak için neler yememiz gerektiği konusunda sizlere bilgi vermek istiyorum. İlk olarak cevizden başlamak istiyorum. Cevizin faydaları saymakla bitmez. O yüzden sizlere ceviz hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Ceviz neye iyi gelir? Hangi vitaminler vardır? Birazdan sizlere bunları anlatacağım. Evet değerli arkadaşlar, cevizin faydalarını saymakla bitiremeyiz. Kilo dengesini sağlarken kalp ve kemik yapısını iyileştirici faydaları vardır. Ceviz magnezyum, demir, sodyum, potasyum, çinko, C vitamini, B vitamini içerir. Omega 6 yağ bakımından çok zengindir. Evet arkadaşlar, kanseri önlemeye yardımcı olan ceviz birçok hastalığın da şifa kaynağıdır. Cevizin faydaları düzenli tüketildiğinde bağışıklık sistemini güçlendirir. Cildin uzun süre parlaklığını sağlar, ciltte kırışıklık oluşumunu giderir. Antioksidan bakımından böğürtlenden sonra ceviz gelir arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, kıymetli takipçilerim, cevizi ister çerez gibi yiyebilirsiniz, ister salatalarda, yemeklerde, tatlılarda kullanabilirsiniz. Günde 3-4 tane ceviz yenmesi uzmanlar tarafından tavsiye edilir. Ceviz meme ve prostat kanseri olmak üzere birçok kanser hastalığına iyi geldiği saptanmıştır. Günlük ceviz tüketimi yüksek tansiyonlu hastalara da iyi gelmektedir. Evet değerli arkadaşlar, cevizi dilimiz döndüğü kadar anlatmaya çalıştık. Cevizin ne kadar faydalı olduğunu hepimiz biliyoruz ama bir kez de ben size anlatmak istedim.
Yani uzmanların bize tavsiyesi günde 3-4 tane cevizi kırarak yememiz lazım. Niçin kırarak yememiz lazım? Cevizin Allah tarafından bir koruma kapsülü var. Bu kapsül açıldığı zaman cevizin içindeki faydalı uçan yağların uçtuğunu tespit etmiş uzman arkadaşlar. O yüzden cevizi kabuklu saklamak lazım. Yemeden önce kırarak yememiz lazım. İçindeki vitaminlerin uçmaması, buharlaşmaması için. Evet, şimdi cevizin içerisindeki size vitaminleri sayacağım. Kolesterol sıfır arkadaşlar. Sodyum, potasyum, karbonhidrat, diyet lifi, şeker, A vitamini, C vitamini, kalsiyum, demir, D vitamini, B6 vitamini, magnezyum gibi vitaminler içerir arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bugünlük de videomun sonuna geldim. Haftaya başka bir bize faydalı olan bitkiyi tanıtmak üzere şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.